Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Estonya'dan muhteşem destek geldi. Türkiye tehdit altındaysa biz de tehdit altındayız demektir ifadelerini kullandı. Estonya Dışişleri Bakanlığı Genel Sekreteri Jonathan Viivisto, NATO'nun 5. maddesine atıf yaparak Türkiye tehdit altındaysa biz de tehdit altındayız demektir. Bu nedenle Türkiye'nin endişelerini ciddiye alıyoruz. Bizler her koşulda Türkiye ile beraberiz. Savaş anında bile bizler Türkiye'nin yanında olmak mecburiyetindeyiz. Türkiye'ye karşı olan bizi de karşısına alır diyerek Türkiye'ye muhteşem bir destek verdi. Estonya Dışişleri Bakanlığı Genel Sekreteri Jonathan Viivisto, Madrid'deki NATO zirvesi öncesinde resmi temaslarda bulunmak üzere geldiği Ankara'da Anadolu Ajansı muhabirinin sorularını yanıtladı. Ziyaretinde NATO ile ilgili konuları mevkidaşlarıyla görüşeceğini ifade eden Viivisto, Ukrayna'daki savaş nedeniyle ittifak içindeki savunma ortağının güçlendirilmesi gerektiğini söyledi. Türkiye ve Estonya'nın NATO'nun sınır ülkeleri olduğunu belirten Viivisto, "İnanıyorum ki iki ülke de birbirinin güvenlik endişelerini anlıyor. Biz kuzeyde, Türkiye güneyde, farklı bölgelerde yer almamıza rağmen birbirimizin endişelerini anlıyoruz. Ancak buradaki görüşmelerden beklentim özellikle NATO ile alakalı konularda daha yakın işbirliği" diye konuştu. Ukrayna'daki savaş karşısında iki ülkenin pozisyonlarını anlamak açısından da bu görüşmenin önemli olduğuna dikkat çeken bakan, Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin şunları söyledi. Öncelikle savaşı bitirmeliyiz. Bu da saldırgan tarafın kesin olarak yenilmesiyle olmalı. Eğer ki bu saldırganlık Ukrayna'da bir yenilgiye uğramazsa başka yerleri de sıçrar. Bunu da kaldıramayız. Burada saldırı altında olan sadece Ukrayna değil, Avrupa'nın tüm prensipleri ve uluslararası güvenlikler de saldırı altında. Ayrıca kendi kaderini teyit etmek de bir haktır. Bu komşunun sınırlarını zorla değiştirmemek ve komşunun egemenliğini tanımak demektir ifadelerini kullandı.